Biraz şuraya verin.
Aman arkadaşlar, yanmamak için uğraşıyoruz. Antep'i yakmamak için uğraşıyoruz. Bunu biraz ne yaptık şöyle eziyor mu?
Tabii açacağız.
Aman aman yakmayak, lafa daldık arkadaşlar. Antep'i yakacağız. Yağlı kara yapacağız arkadaşlar. Şimdi yağlı kara nedir onu göreceğiz. Dur abi bir dakika. Evet, şimdi ne koyduk abi buna?
Tuz.
Tuz koyduk. Bu kaburganın neresi?
Bu kuzunun omurgası.
Omurga kısmı, yağlı kara.
Tabii bel tarafından. Kuzunun antrikotu diyeyim daha modern bir dille.
Bunu biraz ne yaptık şöyle eziyor muyuz?
Tabii açacağız. Açacağız bunu. Daha sonra mangalımıza alacağız başkanım.
Evet. Altına iki tane şiş mi koyduk?
Evet, tutsun diye şöyle perde gibi açacağız onu.
Yanlarına. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Bir yağlı karanın bir hikayesi var mı Kenan abi?
Yağlı kara tamamen hani bir hikayesi yok.
Niye yağlı kara deniyorlar?
Böyle
Yağ ve siyah ikisi.
beden yağı da hafiften üzerinde kalıyor. Hani yağlı karalı gibi.
Yağlı kara gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, yağ ve siyah bir hafif yağ o şeyi gösteriyor.
Bir porsiyon kaburga hazırlar mısın dedi bana.
Bu arada şeyimiz ne yapıyor?
Dökümler ısınıyor.
Dökümlerimiz ısınıyor alev alev.
Tabii ki.
Bakalım onlar ne olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Birazdan göreceğiz.
Aynen. Dedemden öte. <laughs> Dede diye hitap ederiz.
Evet, yok yani resmi dede.
Esnaf olarak dede diye hitap ederler.
Evet.
Abi resmi olarak dede değilsin ama gayri resmi dedesin buranın.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Siz kaç yıldır kebapçılık yapıyorsunuz?
Yaklaşık 30 yıldır.
30 yıldır.
Evet.
Peki bu kaburgadan hikaye nereden başladı? Önceden var mı sizde?
Önceleri böyle bir olay yoktu. Sonradan
Aman aman yakmayak, lafa daldık arkadaşlar. Antep'i yakacağız. Evet usta.
sonradan böyle işte gelişiyor teknoloji.
Dur abi dur dur.
İnsanların damak zevki.
Sen dur, maskende şey var abi, leke var. Maskeyi değişik var mı abi?
Değiştireyim, değiştireyim.
Değişelim abi.
Bir maske verin dedeye.
Abi.
Temiz.
Ateş nasıl olmalı Kenan Usta?
Ateşin kızgın olacak abi.
Niye?
Şimdi etin suyunu ateşe bırakmayacağız. Yani eti mühürleyeceğiz önce. Anlatabiliyor muyum? Yani içinde o suyu kalacak.
Ya evet.
Şimdi ateş yavaş oldukça ne olur?
İçinde suyu.
Bu sefer bunu yelpazeyle yelleme ihtiyacı duyacaksınız.
Evet.
Yelledikçe bunun isi kebaba geçer. Yani benim şeyim o. Yani kebabı karartmayacaksın abi.
Karartmayacaksın.
Karartmayacaksın. Suyunu da bırakmayacaksın.
4.
64'ünden sonra sen kebapçılığa mı başladın yoksa ne zamandan beri kebapçı?
Hayır, daha öncesi, daha öncesi. 30 yıldır.
30 yıldır kebapçısınız.
Evet, evet.
Peki Kenan Usta'yla nereden başladı hikayeniz? Nerede buluştunuz?
Kenan Usta'nın merakından et böyle yani içerisinden gelen etle haşır neşir olma.
Evet.
Eti tanıtmak, Antep'e bir damak zevki, kendisini et merakından kaynaklanma.
Et merakından sizi de peşine sürükledi ve buraya beraber takılıyorsunuz.
Aynen, aynen beraber bir aile gibi.
Dede torun mu oldunuz abi?
Aynen bir aile gibiyiz.
Daha ziyade.
Aile gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, kan bağı yok ama bazen kan bağından öte de güzel şeyler oluyor.
Tabii bu iş ekip işi.
Güzel bir ekibim var.
Ekibin de iyi olacak.
Evet.
Yani mutfaktan, buradan, Yani nasıl diyeyim sana, her tarafınla mükemmel olacak.
Yani şeyin yani mekan butik ama ekip bayağı kalabalık.
Hizmet kaliten. Evet. Çünkü çok kalabalık olduğu dönem başkan.
Evet, yetişmiyor.
Tabii hızlı sunum lazım, hızlı servis lazım.
Ya bir kişi buraya geldiğinde kaç dakikada ortalama bir kebabı hazır oluyor?
10 dakikada masasında oluyor.
10 dakikada masasında.
Tabii.
Arkadaşlar çok beklemenize gerek yok bu arada. Geldiğinizde hemen yiyebiliyorsunuz. Abi şeyi biraz çek. Evet, gördüğünüz gibi etimiz mühürlenmiş arkadaşlar.
Görüyor musun abi etini suyu? Evet.
Evet, zarfı mühürler gibi etleri de mühürlüyoruz.
Benim favorim kuzu lokum dediğimiz yağlı kara. Favorimdir benim. Çok severim. Özellikle böyle tereyağında yapıyorlar ya. Oh mis. Çok severim ha ben.
Evet arkadaşlar, dökümlerimizi aldık tavaya.
Hafif zeytinyağı çünkü tereyağının yanmaması lazım.
Zeytinyağı koyduk. Oo, tereyağımız geldi.
Biraz daha alayım. Biraz tereyağı.
Peki niye tereyağı ustam?
Ete ayrı bir aroma veriyor başkan. Bana göre çok güzel oluyor.
Evet.
Biraz daha koyalım.
Ama Yumuşatıyor diye. Evet abi çek sen.
Evet.
Abi, evet arkadaşlar, gerçekten bu lezzeti, bu şovu görmeniz gerekiyor.
Biraz sıçrayabilir.
Ama arkadaşlar yanmamak için uğraşıyoruz. Antep'i yakmamak için uğraşıyoruz.
Çevirelim de.
Evet. Yakın al abi. Yaklaş abi, yaklaş abi, yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Kekik bu lezzetin olmazsa olmazı.
Antep yaklaş. Kekik mutlaka olmalı mı?
Tabii. Evet, bu da yağlı karanın sunumu. Tabii bu isteğe göre sade de veriyoruz.
Evet, yağlı sade de veriyoruz. Bu şekilde veriyoruz.
Tabii. Hüseyin şefim.
Evet arkadaşlar. Dur şöyle bir tut abi. Ustama doğru bir tut. Bir dakika ustam, şöyle bir kameraya doğru tut. Evet. Arkadaşlar bu yağlı karayı görmek istiyorsanız buyurun şöyle size alalım.